Fakat Merdan Bey'in azmettiricisi kim biliyor musunuz? İyi Parti. İyi Parti. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin düne kadar ortağı olan, Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte hareket eden, üstelik o kadar sevmedikleri Kürt siyasi hareketiyle doğrudan değil dolaylı ortaklık kuran bu ekip. Şimdi mesele bu. Ya Müsavat Dervişoğlu, hiç şaşırmadım. Merdan Yanardağ dünden bugüne bu büyük millete yapılmış her türlü alçaklığın hamisidir. Değişen bir şey yok. Şimdi Müsavat Bey, kaç kere Tele1'e sizin insanlarınız çıktı? Kaç kere orada görüşme yapıldı? O zamanlar Merdan Bey iyiydi, şimdi kötü. Nimet Özdemir. Bunun bir videosu var. Onu bulursan Ali, yemin videosu bir bulsana. Bu hanımefendi kimmiş bir de ona bakalım. Yerel seçimlerde partimizin ve cefakar teşkilatımızın binbir emeğini hiçe sayarak seçimi HDP sayesinde kazandılar diyenler ile bebek katili ve binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden olan terörist elebaşını hafife alınacak biri değil güzellemesi yapanlar aynı zihniyetin tezahürüdür. Hangi vicdan ve adalet duygusundan bahsediyorsunuz siz? Bilinmelidir ki teröristlerin yeri cezaevidir. Hiç kimse suçu ve suçluyu övmemelidir. Bu suçu işleyenlerin de yargılanması gerekir. Nimet Hanım ne kadardan beri parlamenter bilmiyorum, ne kadardan beri siyasette ilgileniyor bilmiyorum ama Nimet Hanım'ın Merdan Bey'le konuşabilmesi için önce oturup bir 500 bin sayfa falan okuması gerekir.
Bütünlüğüne,
Tamam mı? Kaldı ki bu yazdıkları Merdan Bey'i hapse atın demektir. O zaman her sizin gibi görüşmeyeni, düşünmeyeni, her sizin gibi olmayanı mapushaneye göndereceksiniz, öyle mi? Mapushaneye göndereceksiniz, öyle mi? O zaman zaten aslında bunları başımıza bela eden Kemal Bey'den de hesap sormamız lazım. Neden? Çünkü nasıl Fatih Portakal yanındakilerden sorumluysa Kemal Bey de yanındaki bu tetikçilerden sorumlu. Bakın yemine bakın. Bu da Türkiye'de siyasetçi, bir izleyelim.
bütünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun
Şimdi bakın, milletvekili diye piyasaya sürdükleri hanımefendi layık diyor. Layık. Layık. O bir kere laik. Ali'cim, Türkçe sözlüğe inkılap yazar mısın? Bir de hanımı görelim. İnkılap yazıp ver. Hanımefendiye bir de Türkçe öğretelim. Bunlar Türk milliyetçisi, kendi dilini bilmiyorlar. Bir gösterir misin? Ali bir daha videoyu ver. O sırada inkılabı da, inkılap diyor bakın. Gönder Ali videoyu.
bütünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun
Hanımefendi inkılaba bağlı kalıyormuş. İnkılap. Türk milliyetçisi Nimet Hanım. Ve Atatürk. Atatürk seni görse kızım der git bir önce Türkçe öğren. Bir gösterelim inkılap neymiş Ali Türk Dil Kurumu'nda bulduğunda bana söyle. Hanımefendi inkılaba bağlı. İnkılap değil. İnkılaba bağlı. Neye bağlı olduğunu göreceğiz. Meral Hanım'a da tavsiyem, kendisi de dahil olmak üzere ekibinin Türkçe deyimler, Türkçe sözcükler, anlamlarla ilgili değerlendirmeler konusunda eğitim alması. Nasıl? İnkilap. Bir daha bak ona. İnkılap yaz onu. Dolayısıyla inkılap devrim demek. Tamam mı? Şurada yazar mısın inkılap diye? Ondan sonra şimdi bakın bu hanımefendi Türkçesi yok. Onların hamisi olan hanımefendi yani şeyde eşi sahneye davet edildiğinde ilk defa sahneye çıkıyor diyeceğim de ilk defa milli oluyor demiştir. Şimdi Sayın Dervişoğlu, Kürşat Bey, Nimet Hanım, Merdan Bey sizin gibi düşünmüyor olabilir. Ama Merdan Bey'in terörist olmadığını siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Merdan Bey'in Türkiye'de Balyoz, Ergenekon davası sürecinde mapushanede yattığını ve bu sürecin sonunda bedel ödediğini siz de biliyorsunuz. Bakın, inkılap devrim demek. Tamam mı? Toplum düzenini ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişiklik, iyileştirme, devrim. Şimdi inkılap diyor hanımefendi. İnkılabı deniyor. İnkılapı değil, kitap evi gibi. Fakat bunları bilmiyor. Layık neymiş Ali, bir bak bakalım. Layıkla layık arasındaki farkı da bir gösterelim. Yani Türk milliyetçisi diye hava atanlar bunlar. Ama meselenin başına gidelim. Bir utanmaz adam. Mehmet Ali Çelebi'nin paylaşımı o da. Mehmet Ali Çelebi işi yok, gücü yok. Kindarlık yapıyor herhalde. Kendisiyle birlikte mapus yatmış. Ağabeyi yaşında, babası yaşında Merdan Yanardağ hiçbir şey yokmuş gibi yememiş, içmemiş, hedef gösteriyor. Tetikçilik yapıyor. Ya bir kere hapishane arkadaşlığının bir onuru vardır. Aynı davadan yargılandınız. Nedir bu? Birbirini satmaz insanlar bir. İkincisi, bu insanlar size inanılmaz destek verdiler. Hainlik buradan başlıyor. Ama Canan Kaftancıoğlu'na terör diyen Mehmet Ali Çelebi, terörist diyen Mehmet Ali Çelebi, Canan Kaftancıoğlu'na gidip ablacığım beni Kemal Bey'e söyle milletvekili yap anlamına gelen tutum takılan bir arkadaşımız, kardeşimiz. Ünlem. Şimdi Türkiye'de bütün işler dönmüş. Yan yana oturuyorsun şeyle, neydi o Söylesene Ali, bunların bir parti var ya, beraber girdiler, Kürtleri şey yapsınca 4 milletvekili Hüdapar'la yan yana oturuyorsun. İlk 4 maddeyi değiştireceğiz diyorlar. Yemini tartışmaya açıyorlar. Sen de milliyetçisin Mehmet Ali. Onlara kulağın tıkalı. Tamam mı? Öcalan Türkiye'de uzun süre yatan siyasi mahkum. Abdullah Öcalan uygulanan tecrit hukukta hiçbir yeri yoktur. Abdullah Öcalan çok kitap okuyan son derece zeki bir kişidir. Cezaevinde filozof oldu. Tamam mı? Rezillik ötesi demiş. Ya Mehmet Ali Çelebi, Öcalan Türkiye'de en uzun süre yatan siyasi mahkum tarifinde sen dersin ki siyasi mahkum değil terörist. Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit hukukta hiçbir yeri yoktur. Bu evrensel insan hakları çerçevesinde baktığın zaman eğer bir tecrit varsa zaten avukatı da görüştürmek devletlerin görevidir. Yani burada çok tuhaf bir şey yok. Sen de yaşadın onu. Çok kitap okuyan son derece zeki biridir. Ya çok kitap okumak katil olmayı engellemez, terörist olmayı engellemez. Zeki olmak da suç isnat edilmesini engellemez. Belki de büyük teröristler, eğer teröristlerle ilgili konuşuyorsak çok kitap okuyup aynı zamanda zeki de olabilirler. O yüzden de büyük meseleler yapmış olabilirler. Örnek 11 Eylül'ü ortalama bir zekada birisi yapabilir mi? Kim bilir? Kim tasarladı? Terör mü? Terör. Cana kıyıldı mı? Kıyıldı. Bunun gibi Ankara katliamı oldu. Sadece oradaki tetikçiler var. Kim bilir arkasında nasıl bir beyin vardır? Yani bunları bilemeyiz. Dolayısıyla şöyle diyebilirsin. Sayın Merdan Yanardağ siyasi mahkum değildir. Kendisi Türkiye'yi yıkmak isteyen bir terör örgütünün başıdır. Dolayısıyla buna katılmıyorum. Öcalan'a tecrit meselesinde devletimiz tecrit uygulamaz, gereğini yapıyordur. Kitap okumak, zeki olmak kişiyi suçtan muaf kılmaz. Bunu fikir olarak söylersin. Tamam mı? Birisi de başka bir şey söyler. Ama mesele şu. İYİ Partililerin Merdan Bey'in üzerine çullanmasının nedeni, Tele1'i mahkum etmek istemelerinin nedeni çok açık. Çünkü Tele1 o süreçte milliyetçi diye görünen o dayatmaların Türkiye'ye zarar vereceğini, sonuç itibariyle Kürt siyasi hareketinin meşru devletin savcılarından kağıt almış, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yemin etmiş insanların, onları da geç, seçmenlerinin İstanbul'u kazandırmakta en önemli rol oynadığını söyledi ve doğru, maalesef doğru. Ben şunu söyleyeyim, İstanbul'da yarın Ekrem Bey aday olsun, İstanbul'da Ekrem Bey aday olsun, CHP artı Kürtlerin oyu üst üste koyun, İstanbul'u kazanır. Çünkü kendi oyu da var. Hiç İYİ Parti destek vermese İstanbul'u kazanır. Yani şimdi Allah'ınızı seversiniz, bu meseleden dolayı, yani bu fikrinden dolayı siz dersiniz ki olur mu canım öyle şey, Merdan Bey ne yapıyorsunuz falan. Ama bu fikrinden dolayı Merdan Allah belanı versin, televizyonda kapatsın, orada çalışanlar da, orada bilmem ne olanlar da aç bir ilaç kalsın, Türkiye'de bu fikirler söylenmesin, Merdan git sen de zindanda çürü, Apo'dan daha fazla ceza al demek bir siyasetçiye yakışır mı? Hedef göstermek siyasetçiye yakışır mı? Peki şunu düşünelim o vakit.
Bence asıl mesele bu. Sayın Erdoğan mı daha demokrat? Ciddi soruyorum bunu. Sayın Erdoğan mı daha demokrat? Meral Akşener'in partisi mi? Yani Erdoğan demokrattır anlamında söylemiyorum. Ama şunu söylüyorum. Demek ki Erdoğan'ın koltuğuna Meral Akşener otursa hepimizi kesecek, doğrayacak yani. Fikir söyleyemeyeceğiz. Bu nasıl? Hani siz Türkiye'de güçlendirilmiş parlamenter sisteme geliyordu. Güçlendirilmiş parlamenter sistem bina güçlendirmesi değil ki. Depreme dayanıklı Türkiye Büyük Millet Meclisi yapmak değil ki. Siyasi depreme dayanıklı, ifade özgürlüğünün olduğu, örgütlü toplumun olduğu, değil mi? Bunları hayal ettiğinizi millete anlattığınız, yalan söylediğiniz, ifşa oluyorsunuz. Merdan Bey girdi hapse. İyi, bir ay sonra çıkacak. Bir hafta sonra çıkacak. Temennim girmemesi, bence doğru olan o. Tutuklanmaması. Hatta salıverilmesi. Yani bir suç yok ortada. Yani ben savcının yerinde olsam ifadeyi aldıktan sonra, çünkü Merdan Bey diyecek ki amacım o değildir, televizyonda söyledi. Bir yanlış anlama oldu. Ben her zaman terörü lanetledim. Hatta Fethullahçı çete tarafından içeri atıldım. Dolayısıyla toplumun kin ve nefrete taşımak falan gibi görevim yok. Övmek gibi bir görevim yok diyecek. Savcı da buna inanarak gönderecek, olacak, bitecek. Çünkü Merdan Bey'in böyle bir niyeti olsa bu kadar yıldır Tele1 izleyicileri bunu kavrardı. Mesele o değil ama. Diyorum ya, Merdan Bey girsin, bir daha gün ışığını görmesin istiyorlar. Niye? Çünkü Tele1 ben de oradayken neler yaptılar bana. Neler yaptılar? Davutoğlu gitti şikayet etti. Ya Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'na şikayet etti beni ya. Şahit, ismini gerekirse veririm. Ankara temsilcilerinden biri. Manası ne? Ya bir Enver gücü ne kadar olabilir ki? Bir Merdan gücü ne kadar olabilir ki? Şuncacık, siz koskoca partisiniz, Türkiye'yi yöneteceksiniz. Musavat Bey, yakışır mı bir gazeteciye hedef göstermek? Kürşat Bey, genç bir insansınız. Yakışır mı gazeteciyi, yani sözcüsünüz, hedef göstermek? Nimet Hanım, sizden istirhamımız var. Hem dilimizi, güzel Türkçemizi öğrenin. Hem de böyle kabadayılık yapacağınıza önce bir düşünün. Nimet Hanım, siz Merdan Bey'le karşı karşıya gelseniz iki soruluk canınız yok. İki soru sorsa pert, bir daha ayağa kalkamazsınız. Sanmıyorum Türk siyasetinde, herhangi dünya siyasetinde herhangi bir ideolojik yaklaşımı bildiğinizi. Ve daha önemlisi, Nimet Hanımcığım, siz Türk milliyetçisi olan bir partidesiniz. Acaba Türkçemize ne kadar hakimsiniz? Herkese soruyorum. Edebiyatımızı ne kadar biliyorsunuz? Dünyada Türkiye'yi anlatan sanatçılarımızı, felsefecilerimizi ne kadar biliyorsunuz? Yapmayın. Yurtseverler, Türkiye'nin solcuları olmasa inanın bana ne Türkçe kalır, altını çiziyorum, ne Türkçe kalır, ne sanat kalır, ne de memleketimizin bayrağı özgürce dünyada dalgalanır. Buyurun işte, Nazım Hikmet olmasa Türkçe olabilir mi? Olmaz.
Olmaz. Hasan Ali Yücel eğer tercüme bürolarını kurmasaydı, Orhan Veli'sinden Behçet Necatigil'ine, efendime söyleyeyim Melih Cevdet'ine kadar tüm dünya edebiyatının en seçkin örnekleri Türkçe'ye çevrilmeseydi, şimdi İş Bankası yayınları yayınlıyor. Yakın tarihimize geldiğimiz zaman Ahmet Cemal'inden Tahsin Yücel'ine kadar dünyanın en önemli yapıtlarını Türkçenin en güzel isimleri kazandırmasaydı, Türkçe'ye dilimizin en büyük şairleri yeni sözcükler armağan etmeseydi, hep söylüyorum, sözcük sözcüğünü Türkiye'ye armağan eden Melih Cevdet Anday'dır söz gelişi. Bütün bunlar olmasaydı Türkçemiz dünyanın en lezzetli, en güzel dillerinden biri olan, ki tüm diller lezzetlidir kuşku yok ki edebiyattan anlarsanız, yavaş yavaş ilmek ilmek inşa edilmeyeydi. Siz hangi dilde konuşup da meramınızı anlatacaktınız? Soruyorum, Yunus'un dili diyorsunuz. Kaç kişi Yunus'un dilinin izinden gitti? Soruyorum, Pir Sultan deniyor. Kaç kişi Pir Sultan'ın izinden gitti? Ya siz Mevlana'nın Farsçasının Türkçe olduğunu zanneden insanlar içerisinde geliyorsun. Osmanlıca denen bir dilin olmadığını bakın ben söylemiyorum. Nazım Hikmet söylüyor. Eklektik diyor. Öz özünü Türkçe'ye çıkartan, Türkçenin tertemiz sözcüklerini bulan bizim şairlerimiz, romancılarımız. Peki bunlar nereden geliyor? Kaldırın Türkiye'nin sosyalistleri, ne olacak? Başka bir şey söyleyeceğim. Türkiye'ye ve Türkçe'ye en büyük hizmet veren sanatçılarımızın yapıtlarını koyun, dağları geçer. Hepsi solcudur. Onlar yurtsever değil. Hain. Ötekileri koyun, bakalım ne olacak. Kaldı ki daha matrak. Cemal Süreya Kürttür. Cahit Sıtkı Kürttür. Yaşar Kemal Kürttür. Buradan soruyorum. Bu Kürtlerin tırnağa kadar Türkiye'de Türkçemize hizmet eden başka kaç kişiyi tanıyorsunuz? Bunlar yurtsever değil. Değil mi? Nazım Hikmet yurtsever değil. Çünkü o da Polonya asıllı bir aileden geliyor. Öyle mi? Ama siz Türksünüz. Buyurun. Layık diyor hanımefendi. Nitelikleri, özü, hareketleri, davranışlarıyla bir şeyi elde etmeye hak kazanmış olan kişi. Liyakat dediğiniz. Layık demiyor, layık diyor. İnkılap demiyor, inkılap diyor. İnkılabın kelpten gelen köpek anlamında kullanıldığı, yani inkılap devrim. Tamam mı? Burada din işlerini devlet işlerinden karıştırmayan, devlet işlerini dinden ayrı tutan yapı. Anayasadan alınmış. Türkiye Cumhuriyeti laik ve sosyal bir layık hanımefendinin söylediği sosyal bir hukuk devletidir. Bakın, yazarların yurdu dilidir. Benim de yurdum Türkçedir. Ben de bu ülkede 27 kitap yazdım. Hani biz loser moser'ız ama Yunus Nadi Roman Ödülünü ilk, bakın Yunus Nadi Roman Ödülünü en genç yaşta kazanan kişiydim ben. Yunus Nadi Roman Ödülü kimin?
Atatürk'ün kurdurduğu Yunus Nadi'nin gazetesi Cumhuriyet veriyor. Demek ki hiç kimse bana vatanseverlik, Atatürkçülük bilmem ne tatavası yapamaz. Ben bu ülkeye roman armağan etmişim. Benden önce kazananlara bakın, edebiyatımızın en büyük isimleri. Benim için hayatta bundan daha büyük bir onur olmaz. Şimdi bakın, kimdir bu Adnan Beker bilmiyorum. İYİ Parti Ankara Milletvekili. Bravo Adnan Bey. Ankara Cumhuriyet Savcılığına giderek sözde gazeteci Merdan Yanardağ'ın suçu ve suçluyu övme, terörist başı bebek katili Öcalan'ı överek terör örgütü propagandası yapma suçlarını işlediğine yönelik savcılığa suç duyurusunda bulundu. Aferin ya. Aferin. Bravo. Sözde gazeteci. Yani Merdan dışarı çıktığında sizinle konuşur. Muhtemelen size de sözde milletvekili diyecektir. Ben iddia ediyorum Türkçe, yani Türkçe yoksa düşünemezsiniz. Kavramlarınız yoksa düşünemezsiniz. Ben iddia ediyorum bu arkadaşlarla Merdan Bey otursun, karşısına hepsi dizilsin, Türkçe konuşsunlar. Kim daha iyi Türkçe konuşuyor görürüz. İki, kimin kavramları daha fazla görürüz. Üç, kimin dağarcığı daha zengin görürüz. Dört, kimin entelektüel seviyesi daha yüksek görürüz. Beş, nasıl bir dünya tahayyül ediliyor, hayal ediliyor. Bakın bizde dilin her sözcüğü var, tahayyül de var. Yaşayan dil diye bir şey var. Göreceğiz bakalım siz hangi dilde konuşuyorsunuz. Tarih, Cumhuriyet tarihi, İttihat Terakki, Osmanlı'nın son dönemi, 19. yüzyıl. Bunların tamamını Merdan Bey'le bakalım tartışın ne çıkacak ortaya.